Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri başlıyor.
on sekiz Ekim Cuma akşamından herkese merhaba. Avrupa gündemiyle karşınızdayız. Öne çıkan başlıklara bakalım, ardından ayrıntılarla devam edeceğiz. Almanya'da göç politikasını sıkılaştıran pakette kısmi onay çıktı. Almanya'da Türk kökenli vekil İsrail'i eleştirdi, istifası istendi. Berlin'de vatandaşlık başvuruları rekor kırdı. Hollanda reddedilen sığınmacıları Afrika'ya sınır dışı etmeyi düşünüyor. Sınır kontrolü Almanya ile Polonya arasındaki ipleri gerdi. Almanya'da ehliyet fiyatlarının düşürülmesi gündemde. Paris'te bir kişi fırtına nedeniyle hayatını kaybetti. Daha fazla başlık ve ayrıntı için başlıyoruz. Almanya Federal Meclisi, radikal İslam'la mücadele ve yasa dışı göçü sınırlamayı hedefleyen güvenlik paketini onayladı. Paket, terörle mücadelede güvenlik güçlerinin daha fazla yetki almasını, silah taşıma kurallarının sıkılaştırılmasını ve sınır dışı edilecek sığınmacılara sağlanan yardımların azaltılmasını içeriyor. Ayrıca biyometrik yüz tanıma ve veri analizi gibi teknolojilerin kullanılmasına da izin veriliyor. Güvenlik kurumlarının terörle mücadelede yetkilerinin artırılmasıyla ilgili kısmın oylamasında gerekli çoğunluğa ulaşılamadı. Şimdi Federal Meclis veya hükümetin paketin reddedilen kısımları ile ilgili bir uzlaştırma kurulu oluşturma hakkı bulunuyor. Muhalefetteki Hristiyan Birlik Partileri C D U ve C S U paketin güvenliği tam olarak sağlanamadığını, yeterli önlem alınmadığını savunuyor. Özellikle göçmenlerin sınırda hızlıca geri çevrilmesini sağlayacak ek maddeler önerdiler. Ancak bu talepler meclisten geçmedi. Muhalefet bu eksikliklerin güvenlik açığı yaratacağını belirterek hükümeti yetersiz kalmakla eleştirdi. Almanya'daki Türk kökenli milletvekili Aydan Özoğuz, Siyonizmi eleştiren bir sosyal medya paylaşımıyla gündeme geldi. Özoğuz, Instagram hesabında bir grubun paylaşımını alıntıladı ve daha sonra sildi. Paylaşımda İsrail'in Gazze'deki bir hastaneye düzenlediği hava saldırısının olduğu e, yer alıyor ve bu Siyonizmdir başlığıyla eleştiriliyordu bu paylaşım. Alman medyasında geniş yankı uyandırdı ve sert eleştirilere yol açtı. C D U ve C S U'dan bazı milletvekilleri Özoğuz'un antisemitik bir söylemi yaydığı gerekçesiyle istifasını talep etti. Özellikle C D U'lu Frei, Özoğuz'un bu tutumunu parlamentoda gündeme taşıdı. Ayrıca F D P ve Yeşiller gibi partilerden de benzer eleştiriler geldi. Özoğuz ise yaptığı açıklamada her iki tarafın da çektiği acıya dikkat çekmek istediğini ifade etti ve İsrail'in var olma hakkının yanındayım. Hiçbir tarafta radikal grupları desteklemek gibi bir niyetim yok. On binlerce sivilin mağdur olduğu giderek tırmanan bir şiddet sarmalı görüyorum. Amacım her iki taraftaki siviller acılarına dikkat çekmek, sivillerin acılarına dikkat çekmek dedi. Ancak bu açıklama eleştirileri yatıştırmakta yetersiz kaldı. Berlin'de vatandaşlık başvurularında adeta patlama yaşanıyor. Ocak ve Eylül ayları arasında Berlin Göç Dairesi'ne tam otuz üç bin başvuru yapıldı. Ancak sadece on üç bin beş yüz kişi vatandaşlık alabildi. Yoğun taleple baş edemeyen yetkililer ilçelerden gelen kırk bin başvuruyu yeni merkezi daireye devretmek zorunda kaldı. Bu veriler Yeşiller Partisi'nin sorusu üzerine Senato'dan gelen bir yanıtta yer aldı. Yeni vatandaşlık yasasının yürürlüğe girmesiyle başvurularda büyük bir artış görüldü. Haziran ayında günde yüz otuz üç başvuru alınırken Temmuz'da bu sayı iki yüze fırladı. Ancak bu yoğunluk nedeniyle politikacıların katılacağı kamuoyuna açık vatandaşlık törenleri de çoğunlukla yapılamıyor. Yetkililer bazı başvuru sahiplerinin vatandaşlık için yıllarca beklemek zorunda kaldıkları göz önüne alındığında daha fazla bekletilmemelerinin adil olacağı görüşünde. Ve Hollanda reddedilen sığınmacıların Afrika'ya gönderme planı üzerinde çalışıyor. Geert Wilders'ın liderliğindeki sağcı hükümet Uganda'ya para ödeyerek bu ülkenin reddedilen mültecileri kabul etmesini sağlamak istiyor. Dış Ticaret ve Kalkınma Bakanı bu hafta Uganda'ya giderek hükümet yetkilileriyle göç konusunda görüştüğünü belirtti. Hükümet bu planla göçü azaltmayı hedefliyor. Uganda bu planı desteklemeye hazır görünüyor. Wilders, Uganda'ya mali tazminat ödenmesi karşılığında sığınmacıların bu ülkeye gönderilmesini öneriyor. Ancak Uganda'daki mülteci kamplarındaki kötü koşullar ve sığınmacılara yönelik insan hakları ihlalleri bu planın uygulanabilirliği konusunda soru işaretleri yaratıyor. Polonya ve Almanya arasındaki sınırda yaşanan kontroller iki ülke arasındaki gerginliği arttırıyor. Polonyalı kamyon şoförleri uzun beklemeler nedeniyle teslimatlarını zamanında yapamamaktan şikayetçi. Almanya'ya mal taşıyan kamyon şoförleri teslimatlarını zamanında yapamadıklarını ve bu durumun işlerini olumsuz etkilediğini söylüyorlar. Şoförler Almanya'nın bu kontrollerinin düzensiz göçü engellemede etkili olmadığını düşünüyor ve bu uygulamanın hayatlarını zorlaştırdığını dile getiriyor. Polonya'nın Almanya ile sınırında yer alan Zgorzelec şehrinin belediye başkanı bu kontrollerin sınır bölgesinde yaşayan yaklaşık otuz bin kişiyi olumsuz etkilediğini belirtiyor. Hem Polonya'dan Almanya'ya geçmek isteyenler hem de şehirde günlük yaşamını sürdüren insanlar için o durum büyük bir sorun haline gelmiş durumda. Polonya hükümeti de Almanya'nın bu adımını eleştirerek kontrollerin Schengen sistemine aykırı olduğunu savunuyor. Polonyalı yetkililer Almanya'nın sınırlarını kapatmak yerine Avrupa Birliği'nin dış sınırlarının daha iyi korunması gerektiğini belirtiyor. Ve Almanya'da ehliyet fiyatlarının düşürülmesi gündemde. Artan enflasyon, yakıt ve araç maliyetleriyle sürücü eğitmenlerinin sayısının yetersizliği ehliyet ücretlerini ciddi şekilde yükseltti. Şu an bir ehliyet almak bazı durumlarda dört bin beş yüz avroya kadar çıkabiliyor. Bu tabii eyaletten eyalete de değişiyor. Bu sorunu çözmek isteyen C D U ehliyet sisteminde reform yapılmasını öneriyor. Öneriler arasında sürüş simülatörleri kullanarak pratik ders sayısının azaltılması ve ehliyet sınavlarında TÜV ve DEKRA tekelinin sona erdirilmesi bulunuyor. Yeşiller Partisi ise artan maliyetlerin esas sebebinin yüksek personel ve işletme giderleri olduğunu savunuyor. Evet, Almanya'da Hessen eyaletinde yeni açılan bir itfaiye istasyonu kendi yangınını söndüremedi. Yangında Ocak iki bin yirmi dörtte açılan bina ve içerideki ondan fazla itfaiye aracı kül oldu. Neyse ki kimse zarar görmedi ama itfaiyecilerin kendi yangınlarını fark etmeleri biraz zaman aldı. Gießen polisi yangının kundaklama olmadığını ve teknik bir arızadan kaynaklandığını belirtti. Zararın yirmi ile yirmi dört milyon avro arasında olduğu tahmin ediliyor. Yangının lityum iyon bataryalı bir itfaiye aracından çıktığı ortaya çıktı. İşin ilginç yanı binada yangın alarmı bulunmuyordu. İtfaiye müfettişi binanın inşa sürecinde alarm sistemi kullanılmasına gerek olmadığı yönünde bir rapor hazırladığını açıkladı. Hessen İtfaiyeciler Birliği Başkanı ise olayın ardından itfaiye istasyonlarında güvenlik önlemlerinin arttırılması gerektiğini vurguladı. Ancak bir alarm sisteminin yangını önleyip önleyemeyeceği konusunda net bir şey söylemedi. Yangın çok hızlı yayılmıştı. Fransa'nın şiddetli fırtınalar ve yoğun yağışlarla mücadelesi sürüyor. Bazı yerlerde metrekareye altı yüz litreden fazla yağmur düştü. Başkent Paris'te bir kişi devrilen ağacın altında kalarak hayatını kaybetti. Yollar ve tren hatları kapatıldı. Hükümet acil durum masası kurdu. Ülkenin güney bölgesinde aşırı yağışlar sele ve tahliyelere neden oldu. Özellikle de Auvergne-Rhône-Alpes bölgesinde dokuz yüzden fazla kişi güvenli bölgelere alındı. Burada okullar da kapatıldı. Lyon ve Saint-Étienne arasındaki otoyol ve tren hattı kullanılamaz hale geldi. Yetkililer bu tür olayların iklim değişikliğiyle ilgili olduğunu ve gelecekte daha sık yaşanacağını belirttiler. Evet, Avrupa'nın gündemi böyleydi. E, hafta sonu yine Avrupa'nın gündemini Yüksel T V'de takip edebilirsiniz. Biz pazartesi günü tekrar görüşeceğiz. Mutlu hafta sonları. Hoşça kalın.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri bitti.